Şöyle, fuarın birinci günü akşam 4.40 ile 6.45 arasında kameramız çalındı. Şu kameranın aynısı bir tane de burada vardı. Bu teşhir amaçlı değil, bu ürünlerimizi sergilemek amaçlı kullandığımız bir kameraydı. Saat 6.45 gibi toplanmaya başladığımızda biz bu kameranın olmadığını fark ettik. Güvenlik Hannover Fuarcılık Organizatör kendilerinin burayı CNR Expo'dan kiraladığını ve CNR Expo yetkililerine yönlendirdiler bizi. Buradaki kameranın çalışmadığı bilgisini verdiler. Daha sonra hakkımızı hukuki yollarla arayabileceğimizin bilgisini verdiler. Biz de polise gittik, ifademizi verdik, tutanağımızı tutturduk ve polis görüntüleri kendilerinden istedi. Öncelikli olarak ilk talebimizde sizin standınızı gören bir kameramız yok dediler. Biz polise başvuracağımızı ifade edince, daha doğrusu onlar da bizi polise yönlendirince dediler ki evet var ama bu görüntüler bizde yok. Çünkü bu kamera çalışmıyor dediler. Daha sonra fuardaki kameraların yarısından fazlasının çalışmadığı bilgisini verdiler bize. Burası maalesef bilişim fuarı. Bilişim fuarının yapıldığı bir ortamda böyle bir eksiklik, teknoloji eksikliği, belki teknoloji özrü diyebiliriz buna. Maalesef üzüntü verici. Yani işin açıkçası burada belki bizim de bir tedbir almamız söz konusu olurdu. Eğer biz fuarın güvensiz bir ortamda yapıldığına inansaydık buraya bazı tedbirlerle gelirdik. Örneğin ürünlerimizi sigortalatabilirdik. Örneğin biz güvenlik kameralarımızı kendimiz koyabilirdik. Birçok standta yok zaten. Bilişim fuarındayız. Cebit Bilişim Evrasya. Burası çok büyük bir fuar gerçekten. Hem katılımcılarıyla hem ziyaretçileriyle. Çünkü reklam aşamasında da hakikaten bunu görüyoruz. Çünkü ilk gün açılışında dahi evet yılın en büyük bilişim fuarı açıldı gibi ifadelerle. Evet, yılın en büyük bilişim fuarı, teknoloji fuarı, teknolojinin kullanılmadığı bir ortamda açıldı. Ve mağdur olanlar teknolojinin yetersiz kullanılmasından kaynaklanan bir sebeple mağduriyetini gideremiyor oldu.
Allah'ım yarabbim.
Evet, kulübün kendisi de olabilir veya canlı.